Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Otoyolda motor süreceğiz işte. Ama oh my god. Hadi koş koş koş. Tamam. Hızlan. Hızlan. Hadi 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 hadi. Ve yes. Tamam. Tamam, diğerini de yapalım. Ya da buradan çık. Sonsuz ilerle. Ve bu ve tamam. Oha. Lan yeni harita gelmiş. Çok iyi, yeni güncelleme gelmiş oyuna. Çok güzel lan. Güncelleme iyi olmuş. Harita güncellemesi. Hadi hızlan. Koş, koş hadi. Yani şu an ikincide 3'e kadar bir gidelim yani. Bayağı fena hızlı gidelim. Çok hızlı gidelim. Bak gördünüz mü? Bak şimdi. 200, 300 benden. Hadi 300'ü de basıp koyarız be hadi. 300'ü koyamadık. <gasps> Rezil olduk. Hadi. Tamam.
Bunu şey vereceksin, tamam mı?
Anne ne? Bu arada videodayım, sesim gelebilir.
Meral abla var ya.
Ne?
Meral abla var ya. Ona vereceksin, tamam.
Evet tamam.
Kalem kutuma koyayım.
Tamam. Arkadaşlar, anne neden koyuyorsun?
Öğretmenler günü için.
He. Az mı kaldı? Arkadaşlar Allah. Öğretmenler gününe az kalmış valla. Sizin öğretmenler gününüz kutlu olsun şimdiden. Allah benim de kutlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun öğretmenler gününüz. Hoppa.
Neyse ben yeni bir araba alayım. Motor. 2500. Yaparız. 2500 istiyor. Ben bu serinin adını Otoyolda Bir Motor. Yeni gelenler abone olmayı unutmayın. Arada kanalımda Rupsi'yi görüyor olabilirsiniz. İlk kere gördünüz. Valla <laughs> sorabilirsiniz neden Rupsi ile böyle şeysin filan. Neden Rupsi'nin videolarını filan arıyorsun? Yani bakarız. Yani söylerim. Rupsi'den izin alıp şu an yorumlarımı okuyacağım. Şimdi bir kişi bana velet demiş. Yani bir yorumdu yani. İlk kötü yorumum bana velet denmesi. İlk kötü yorumumu size söyledim arkadaşlar. Yalnız harita çok iyi. Hızlan hadi, dur hoppa. Koş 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 koş, hadi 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 hadi. Hadi motorum. Canım motorum, hadi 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 hadi. Motorum benim, canım motorum. Trafik. Trafik var, trafik. Ya abi ne yapıyorsun ya? İyice ölmemem lazım bu tur. Yani bu tur bayağı bir gitmem lazım. Bütün video ölmemeye çalışacağım. Hadi bakalım. Bir kere öldüm ama o sayılmaz. <laughs> Koş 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 koş. 5. dakikadayız. Acaba ne olacak? 6. dakikaya geçtik. Hadi bakalım. Bir dakika dur. Evet şu an 6. dakikadayız. 6. dakika güzel ilerliyoruz. Şuradan. 6. dakika çarptım. Tamam. Hadi hadi tamam.
Tamam. Çok iyi. Ve hadi ve hayır. Tamam. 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 Güzel güzel. Çok güzel. Çok iyi. Evet. Bu bize bir işaret. Şu an birinci haritayı bitirdik. Bir harita bitirdik şu an. Şuradan çık. Tamam. Çıkarsak haritayı bitireceğiz. Evet. Haritayı şu an bir haritayı bitirdik. Şu an ikinci haritadayız. Tamam, 7. dakikada ikinci haritaya. Tamam, güzel ilerliyorum. Koş. Abi hayır hayır hayır. Tamam. Yani parmağımı çok fena sıktım fren yaparken. Yani bayağı az kalsın ellemeden kütletecektim. Oo. Şöyle insanın motoru olunca şöyle güzel hissediyor. Hani şöyle otoyolda hızlı falan gidebiliyoruz ya. Mesela otoyolda arabalar 100'le falan gidebilir. Ona sıkıntı yok. Ama bak şimdi. Otoyolda trafik olursa mesela motorla aralardan çıkabiliyoruz. Mesela şimdi burada trafik oldu diyelim. Şuradan şöyle gidersin. Şuradan. Sonra şu aradan gidersin. Sonra şu aradan gidersin. Sonra şu aradan sonra işte şöyle gidersin. Aralardan geçebilirsin. Sonra da en öne geçersin. Işık yandığında. Biter. Bebek oyuncağı kardeşim. 9. dakika hızlandım. 101 ile gidiyorum. Bir dakika dur şöyle. En fazla kaçla gidiyor bakayım. Evet, en fazla 101 ile gidiyor arkadaşlar.
Şu an kupam 5000. Yani 5000 kupalıyım. O yüzden hızlı da gitmem gerek. Her an çarpabilirim o yüzden. Kupam çok hızlı artıyor. Harbiden. Hadi. Hadi. Hadi be. Son hızla gidiyorum şu an. 101 ile gidiyorum. Trafik. Trafiği atlatırsın. Hadi hadi hadi. Tamam. Atlattım trafiği. Hadi. Arkadaşlar. Hadi. Durdum. Tamam. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok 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 ama çok iyi. Tamam. Güzel. Hoppa. Hayır. Lan. Tamam. Sonunda kaç param var? Tamam. Tamam. Motor değiştirdim arkadaşlar. Oo. Hızlandı şu an. 115 ne ya? Çok kötü. Şu an 115 ile gidiyorum. 500 kupa, 600. Hızlı bir şekilde 1000 kupaya ulaştım. Aradan geçemedim ya. Hayır ya. Hadi. Tamam. İyi. Tamam. Şu an 100'le gidiyorum. Tamam ve tamam. 1000 kupa. Hayır. Gene yok.
Kaç param var? Bedava. Sen al. Tamam. İyi. 12. dakikadayım. Güzel. Çok iyi. Çok güzel. Aa. Hadi tamam. Tamam. Hadi. Şuradan şöyle şöyle. Hayır. Ama böyle de güzel. Oo. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha. Görevler. Var abi. Az kaldı şu an. Hızlı bir tane araba var. Motor. Hızlı. Tamam abi, fren kullan. Tamam, hiç frene dokunmadan gidebilecek miyim? Gidemeyecek miyim? Hadi bakalım. Frene dokunmuyorum. Hadi hayır. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Lütfen ölmeyeyim. Amin.
Hadi. Hadi. Çok iyi. Ve hayır. Ha. Şimdi alacağım. Tamam. Çok hızlı. Bana öyle diyorlar. Ben bir fark göremiyorum. Harbiden çok iyi. Güzel. İyiymiş. Bir gün tabletimdeki oyunları oynayacağız. Bütün hepsini. Ama Minecraft hariç gerçek Minecraft yükledim. Hayırlı uğurlu olsun. Lan ne çabuk. Ne çabuk 2000 paraya geldim hoca. Hocam ben freni basmayı unuttum. Fren nerede? Fren yok. Frenler tutmuyor hocam. Arkadaşlar şimdi frenler tutmadan gitmeye çalışacağız. Yani frensiz. Hiç frene basmayacağız. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. O 4000. 17. dakika. 17 dakikadır oynuyorum yani şu an bu oyunu. Daha YouTube'a yükleyeceğim de bir 40 dakika falan oynarım ben bu oyunu. 40 dakikalık videolar gelebilir arkadaşlar. 2026'da 2026 1 Ocak'ta kutlama yapacağım arkadaşlar. YouTube'a kutlama yapacağım. Hadi bakalım. Kutlama videosu yapacağım 2026 1 Ocak'ta. 2026'ya az kaldı. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada doğum günü videomu da yapacağım yani. <gasps> Doğum günü videomu da yapacağım. Allah, arkadaşlarımı da çağırırım. Benim şu an kendi odamda video falan çekeriz. Doğum günümde. Öyle umuyorum. Yani herhalde güzel olur. Yani planlarız herhalde. Bilmiyorum. Şu an iyi gidiyorum. Çok iyi. Tamam. Doğum günüm az kaldı. Zaten. Yani bayağı bir çok az kaldı. Ama yani 1 Ocak'ta da 2026 1 Ocak yani size çok güzel videolar atacağım. Yani 2026 yılında yani her zaman çoğu yıl yani 2026'da çok video atacağım yani. Şu an az videom olabilir. 44 videom var. Yani şimdi bu videoyu attığımda 45 olacak. Sonra yani Allah öldüm. Tamam. 10 kupon var. Evet. 10. Aa, yeter ya. Aa, korna geldi. Yeah. Bunun bir rengini değiştireyim aga. Oo. O tamam. Uygula. Oo, kara şövalyem benim. Hadi. Benim kara şövalyem. Tam kara şövalyem şu an böyle yani güçlendireceğim kara şövalyeyi tabii ki de. Kara şövalye. Güçlendiriyorum, hadi bakalım. Tamam. Güç son. He, fren için 1000 lazım bize. Tamam, şu an fena hızlı olacak.
Bak şu an hızlı olması gerek yani, bayağı hızlı. Oo. 37 olmuş. Ben bir fark göremiyorum ama en azından bir 17 falan artmış. Hızlı, hızlı abi, hızlı. Tamam. Tamam. Frenim kötü azıcık. Çekil lan. Ya abi, abi. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Öleceğim. Hadi ölmeyeyim lütfen. Hadi hadi. Tamam. Çok iyi. Oha. Tamam. Güzel, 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 çok güzel. Abi ne oldu? Ben bir fark göremedim. Öldüm gene. Az öncekiyle bir fark göremedim yani. Az önce ya başarı kilidi açılmasın bende, açılmasın. Görev yapmış mıyım? Yapmadım. 1000 param var. Hani manevra. Manevrayı güçlendirdim aga. Tamam. Tam sağa sola daha iyi dönüyor artık. Manevra güçlü. Manevra tamam. Şöyle. O zaman sağ. Bir sol. Oo. Ben fena. Fena. Fena, çok fena. Çok fena. Manevra güçlü diye bu da çok fena olmuş. İyi ki manevra iyi he. İyi olmasaydı fena olurdu yoksa. Hayır.
Ama fena iyi. Çok. Aa, tamam. Tamam. Skorum 5585. Arkadaşlar 25. dakikada, yani şimdi videoyu bitiriyorum. Bay bay.